Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün Klan Savaşları serisinin sanırım on altıncı bölümü, yine saymayı unuttum. Ee, yüz elli yüz yetmiş beş bitmiş bir savaş var ve, e, yani karşı rakip de pek saldıramadı zaten ki çoğu köy cidden düzen olarak baya kötüydü. O yüzden de bizim için biraz daha rahat oldu. Şöyle fazla vakit kaybetmeden, e, alttan bir başlayalım savaşlara. Nasılmış, nasıl geçmiş savaşlar. Şöyle otuz dört numarayla başlayacağız. Bakalım otuz dört numarada nasıl bir saldırı var. Gördüğünüz gibi, e, bu otuz dört numarada olsa bile X L'leri düşük, hava savunmaları düşük ama duvarları yüksek seviye. Ve fark ettiyseniz orduda kraliçe yok. Yani dev yürütüp binicili bir saldırıyı kraliçesiz de yapabilirsiniz. E, ama kaleye dikkat etmeniz lazım. Şöyle bakalım, az hızlandıralım bu ilk giriş kısmını. Gördüğünüz gibi devler geldi. Arkasında atıcılar ve kral da geldi. Klan kalesinden hava birliği çıktı. Eee Şimdi iki tane zehir kullanarak gördüğünüz gibi bir tane sihirbaz attı, sihirbaz attı arkadan. O sihirbaz klan kalesini kesmekte yardım edecek orada. O klan kalesi cidden tehlikeli o noktada yani. Hatta sanırım orada dev falan bırakmıyordu o klan kalesi. Ee, evet, evet, evet. O dev falan bırakmadı gördüğünüz gibi. Balonlar düştü, kral şey, hmm, ejder vurdu vesaire. Bir şey kalmadı orada. <laughs> Gördüğünüz gibi kral arkasında da birkaç tane atıcı var. O arkadaki kraliçeyi kesmesi gerekiyor. Son öfkesini de orada kullandı. Bu arada da atlama büyüsü kullanılıyordu bildiğiniz gibi. Yani kullanmaya da vardı vesaire ama atlama büyüsü tercih edilmemiş. Çünkü zaten kraliçe yok. Hani onun yerine öfke veya şifa kullanmak daha mantıklı. Gördüğünüz gibi orta göbeği deldi bayağı. Yani içeriden girdi. Kraliçeyi de kestikten sonra önünde pek de bir yani binciler için kalan çift, çift dev bomba yeri kalmadı. üç elli beş elli sağdan soldan binicilerini atıyor. İki tane şifa büyüsü var daha. Yani şurada şifa büyülerini bakayım kullanacak mı? Bir tanesini kullanmış ama kullanmasa da olurdu. Yani geriye zaten bir şey kalmamış. Aa, bir tane bomba çıkmış oradan ama bir tane şifa büyüsü artmış kraliçe olmamasına rağmen. Yani köyün savunmalarının birkaç tanesi düşüktü ama duvarları gördüğünüz gibi bayağı sertti yani. Devler de başta ölmesine rağmen güzel bir şekilde üç yıldızla sonuçlanmış. Bir tane şifa büyüsü artmış. Temizlik <laughs> kısmı biraz uzun sürmüş gibi duruyor ama bilmiyorum, büyük ihtimal böyle ucu ucuna bitmiş bir savaştır. Siz bakarsınız ilk dakikaya. Her neyse. Tebrik ediyoruz. Buradan hemen şöyle diğer saldırıya geçelim. Diğer saldırı otuz dörtten sonra yirmi dokuz numaraymış. yirmi dokuzda bakalım nasıl bir saldırı var. Evet, e, Pekka yürütüyor. E, geri kalanını da biniciyle halledecek. Köy pek iyi bir köy değil ama saldırı farklılığı olsun diye koydum yani. Birkaç tane daha böyle değişik saldırılar var.
Şöyle bakalım şimdi Pekka'larını yürütecek. Ee, bu taraftan yürütüyor. Orada kraliçeyi, arkadan da kralı kesmesi gerekiyor. Tabi arada klan kalesi de kaynayacak. Ee, kendi klan kalesinde atıcılar var. Kralı, kraliçesi vesaire hepsi içeri doğru giriyor gördüğünüz gibi. Bir tane öfke büyüsü kullanıyor girişte. Ve rakibin kraliçesini orada zaten ilk başta hallediyor. Klan kalesinde bizim kraliçe hallediyor. İçeri doğru giriyor ve arkadaki ta kralı krala kadar kesecek orayı. İki tane öfke büyüsü vardı. İkisini de o girişte kullandı. Bir tane şifa büyüsü de biniciler için. Şöyle bakıyorum, kralı da kesti zaten. O arkada e, binicilerini atmaya başlayacak mı? Başlamadı. Hala başlamadı. Evet, Sihirbaz Kulesi kraliçeyi tuttuktan sonra binicilerini ikişerli üçerli atmış gördüğünüz gibi. Yukarıda Pekka'lar hala yaşıyor. Ee, şifacılar olsaydı bu noktada Pekka'lar için daha iyi olurdu yani. Çünkü şifacılar hava bombalarına falan takılıp geberdiler zaten. O yüzden şifacı güncellemesi cidden bazı yerlerde sıkıntı yaratıyor. Gördüğünüz gibi Pekka'nın üçü de orada eridi yani. O iki tane mi yaşıyor? İki tane. Aa, arkada bir tane de full canlı varmış herhalde. Öyle mi? <laughs> Tam göremedim ama iki tanesi herhalde yaşıyor. Her neyse, ikişerli üçerli binicileri attı gördüğünüz gibi. Son birkaç tane daha savunmayı kestikten sonra güzel bir şekilde üç yıldız saldırısı gelmiş buradan da. Tebrik ediyoruz. Şöyle hemen diğer saldırımıza geçelim bakalım. yirmi yedi numaradaymış. yirmi yedi numaraya atlayalım. yirmi yedi numarada da e, golemli, tazılı, balonlu bir saldırı var. Gördüğünüz gibi iki tane golem var. E, sağ taraftan girmeyi tercih ediyor. Çünkü orada kraliçe var, klan kalesi ve iki tane hava savunmasını kesmeyi düşünmüş. E, sihirbaz sayısı biraz fazla. E, yani o, o girişte bayağı yardım edecek. Kral, kralını ve kraliçesini saldı. Klan kalesinde büyük ihtimal e, tazı var. Yani kendi klan kalesinde. Her neyse, şöyle içeriye bakalım. Bir tane öfke büyüsü kullandı orada ilk girişte. O klan kalesini rakibin kahramanlarını da orada hemen rahat bir şekilde kesti. Yukarıdaki hava savunmasını kesti ama alttakini kesiyor muydu? Kesmesi lazım ya, bir dakika bakalım. Şöyle bakalım. Al, orada birkaç tane sihirbaz var. Büyük ihtimal onlar kesecek o hava savunmasını. Her neyse, sola doğru bakalım. Solda gördüğünüz gibi e, tazlarını attı. Arkasından da ikişerli bir şekilde balonlarını bırakıyor. Zaten hava savunmaları dışarıya yakın olduğu için rahat bir şekilde alacak buradan. Hava patlatıcılar biraz sıkıntı yaratsa da e, orayı balonlarla deliyor baya. Bir tane hız büyüsü var elinde. O hız büyüsünü de sonda kullandı ve rahat bir şekilde buradan da üç yıldız saldırısı gelmiş. Güzel bir saldırı. Hatta tazının bir tanesi patlamamış. Yani aslında iki tane tazı yetebilirdi ama belki güdümlerin hepsi bu taraftaysa o yüzden sıkıntı olabilirdi. Gerçi köy simetrikmiş ama pek de değişmez. Her neyse, tebrik ediyoruz. Hemen diğer saldırıya geçelim. Şöyle yirmi beş numarada bir saldırı var.
Yine dev yürütüyoruz ve kahramanlar on yedi on yedi bu sefer. Bakalım nasıl olacak. Köyde biraz değişik. Ve girdiği yer gördüğünüz gibi kahramanların tam zıttı yeri. Yani böyle düşünürsek biraz da zor geçmesi gereken bir savaş mı diyeyim. Yani ben olsam kahramanların tarafından girerdim çünkü yani bu saldırıda kahramanları kesmek daha mantıklı. Belki bir önceki savaştan bombaların yeri vesaire bu taraftaysa her neyse. Şöyle bakalım. Devler geliyor. Bu sefer bir tane atlama büyüsü var elinde. Ee, devler ilerliyor. Atıcılar biraz sağa doğru sapacak gibi. Evet, bayağı sapacak gibi. <laughs> Aynen saptı bayağı. İlk öfke büyüsü girişte geldi. Oradaki, e, klan kalesinde balonlar ve arkadaki bayağı bir sihirbaz orayı rahat bir şekilde indirdi. Partiye geç kalan, e, atıcılar, hatta bazıları takılmış yukarıda. Birkaç tanesi devlerin arkasına geçti. Kahramanlar da geliyor yavaştan arkaya doğru. Kraliçeyi kesti zaten, kraliçeyi kesmesi yeterli gibi duruyor. Yani geri kalan kral da pek sıkıntı çıkarmaz. on bir seviye bir kral yani, o kadar biniciye bir sıkıntı çıkarmaz gibi. Şöyle bakalım, devler hala yürümeye devam ediyor. Zaten kral gelmiş. Kralı da büyük ihtimal kesmişlerdir. Ee, ikişerli, üçerli, beşerli gördüğünüz gibi bincilerini attı oradan. Rakibin kralı da kesildikten sonra daha rahat olacak. İki tane şifa büyüsü var ve pek bir savunma kalmadı gördüğünüz gibi. Hatta onları kullanmasa bile olur herhalde. beş tane binici var hala. Ee, şifa büyüsünü kullanmış ama binicilerini kullanmamış herhalde. Bakalım bakalım bakalım. Evet, bence B S O beş tane büyü. Ah, ben olsam beş tane şeyi de atardım. Büyü saklardım. Yani ne bileyim, büyü saklamak biraz daha hoş duruyor. beş tane bincisi kalmış. E, temizlik için de birkaç tane asker ayırmıştı. Onları da attıktan sonra güzel bir şekilde üç yıldız gelmiş diyeceğim de bu alttakiler için her neyse. Önemli değil. <laughs> üç yıldız gelmiş mi? Gelmiş. Güzel bir saldırı olmuş. Tebrik ediyoruz. yirmi yedi mi yirmi beş miydi bu? Evet, yirmi beşte biz on dokuza doğru, on dokuza doğru şöyle çıkalım. Bakalım on dokuzda nasıl bir saldırı var. <sighs> Köy sıkışık bir köy. E, Valkyrie ordusu var. E, kraliçeyi yürütecek. Bakalım neler olacak, ben de bilmiyorum. Bayağı oldu yani izleyeli. Her neyse, kraliçe bu taraftan yürüyecek. Şöyle hızlandırayım kraliçe yürüyüşü tarafını. Kraliçe ne tarafa gidecek bakalım. Büyük ihtimal aşağı doğru. Yok, duvarı kırmış, tamam. Ama bir saniye. O duvardan girmeyecek büyük ihtimal. Aynen. Aynen aynen. O duvardan girmiyor kraliçe. Bu tarafa doğru sapacak. E, Valkyrie ile birlikte kraliçesini birleştirmiş gibi bir şey oluyor. Yani aslında aklından geçen bu tarafa girip oradaki klan kalesini sadece kraliçe ile kesmekti ama gördüğünüz gibi kraliçe yamuk yaptı. O yüzden Valkyrie'lerin arkasına tanklattırdı orayı. Ee, orada şifacılar biraz hasar almış. Zaten şifacılar herhalde, e, Valkyrie'lere doğru gitti bu sefer. Aynen. Valkyrie'leri iyileştiriyor şifacılar. Ee, Valkyrie'ler tek bir kol değil de öyle sağa sola ayrıldılar. Ee, arkalarında da kahramanlar devam ediyor.
Şöyle bakalım, elinde on tane binicisi var ve şuradaki boşluğu yok ettikten sonra pek de bir şey kalmayacak geriye. Bakalım oraya girebilecek mi? Kraliçe nerede bu arada? Aynen, kraliçe arkadaymış. Evet, gördüğünüz gibi Valkyrie'ler, birkaç tane de barbar vesaire oraya girdi ve oradaki çift bomba yerinde patlattı. Zaten geriye bir şey <laughs> yani zaten geriye açması gereken bir yer yok. Yani tüm boşlukları vesaire aldı. Geriye de bir tane şifa büyüsü kaldığı için rahat bir şekilde buradan üç yıldız gelecek. Güzel bir saldırıydı. Yani kraliçesi istediği yere gitmese de oradan savaşı hemen çevirip ilk baştan güzel bir şekilde üç yıldız saldırısı gelmiş. Tebrik ediyoruz buradan. Hemen diğer saldırıya geçelim. Şöyle on altı yapılmış bir saldırı var. Yine dev yürütüyor. Abi çok saldırı oldu. Ben hiç bakmamıştım ya. Her neyse. Yine dev yürüteceğiz. Bakalım nereden gidecek, nasıl gidecek. Ee, bir tane bebek ejder var. O temizlik için değişebilir yani. İki tane sihirbaz vesaire de basabilirsiniz. Yani bebek ejder de o topun olduğu kısımlarda bayağı etkili oluyor. Her neyse, kral, kralı diyorum. Ee, devlerini bu taraftan yürütüyor. Kralı, kraliçesi ve atıcıları da geldi gördüğünüz gibi. Buradan kraliçenin tarafına doğru açılması lazım. Elinde atlama büyüsü vesaire yok. O yüzden devlerin kıracağı duvara <laughs> iyi güvenmesi gerekiyordu. Yani sağa solu kırabilecek bir devler bu noktada bayağı sıkıntı çıkarabilir. Ama gördüğünüz gibi atıcılar solu sağa temizlediği için devler bir nokta halinde ilerliyorlar. Ha evet, hatırladım bu savaşı. Tamam, bu savaş çok güzel. Şimdi bakın, devler ve atıcılar tek bir kol halinde ilerliyor. Yani sağa sola sapma diye bir şey yok. Şöyle bakın şimdi. Ee, alttaki bir dakika, şu da insin, ondan sonra büyük ihtimal sağ taraf kırılacak orada. Aynen, sağ tarafta kırıldı. Şu an tek bir kol halinde ilerlediler. Atıcılar sağa solu kırdığı için ordu tek bir kol halinde düz bir şekilde ilerliyor. Arkasında da şifacılar var zaten. Kral ve kraliçenin özelliği duruyor. Çoğu atıcı, çoğu atıcı da yaşıyor orada. Yani şurada burada iki üç tane binici atmasa da olurdu. Oradaki ordu içeri girip gördüğünüz gibi yani bayağı bir delerdi. Şu sihirbaz kulesini bu, buralara doğru delerdi yani. Gördüğünüz gibi elindeki binicileri de üç elli beş elli atıyor en sona doğru. İki tane şifa büyüsü varmış. Ee, bir tanesini kullandı. Güzel bir şekilde, daha doğrusu çok rahat bir şekilde üç yıldız gelmiş buradan. Kahramanların özelliği bile duruyordu gördüğünüz gibi. Ee, devler ve atıcı ordusu tek bir kol halinde giderse, böyle dağılmazsa vesaire cidden bayağı iş çıkarıyorlar yani. Tebrik ediyoruz buradan. Hemen şöyle on beş numaraya geçelim. on beş numarada bir saldırı varmış. Bu T dokuzların son saldırısı herhalde. Her neyse. Şimdi bakalım, bir hava saldırısı var. Kraliçesini yürütecek. Kesebildiği kadar Hava savunması ondan sonra da kraliçeyi kesecek. Kaleyi de tabi arada çıkarması lazım. Ee, biraz kraliçeye uzak bir yönden giriyor ama otuz seviye kraliçe cidden, e, bayağı iş çıkarıyor yani. O yüzden bu taraftan girip şu bölmeye buradaki hava savunmasını, e, kraliçeyi ve buradaki hava savunmasını kesecek. Biraz zamandan belki sıkıntı olabilir ama zaten daha kaleyi kesmedi gördüğünüz gibi. Bir de düşünsenize şu kaleden tazı çıkıyor. Harbi cidden zaman kaybı olur yani. Bir tane öfke büyüsünü kullandı. Şu an ikinci öfke büyüsünü de kullanması lazım. Ee, bir tane şifacı orada telef oldu. İki tane de Tesla çıkmış. Yani bir yandan bu Tesla'ları kesmek cidden bayağı önemli. Balonlar için vesaire Tesla'lar çok sıkıntı yaratabiliyor. Her neyse iki tane hava savunması kaldı şu an ve elinde, e, kendi kalesiyle beraber üç tane hava savunması var. Gördüğünüz gibi doksan, doksan ne ya? doksan derecelik açılar şeklinde, e, sağdan soldan salıyor. E, herhangi bir pa-, hava patlatıcısı kesmediği için, e, hava patlatıcıları biraz sıkıntı olmuş ki iki tanesi de bu tarafa bakıyor yani. <laughs> Balonlar orada ilerlemeyecek. E, yukarıdan da bir tane hava savunmasını attı ve kralını biraz tanklattırmış orada. E, arkadan da balonlar geliyor. Bir tane hız ve bir tane şifa büyüsü duruyor hala orada. Arkadaki, e, hava savunması içinde zaten, arkadan tazı geliyormuş, tamam. O tazı da oraya tutturdu. Balonlar ge-, gelemiyor yani. Harbi gelemiyor. Hava patlatıcı ciddi anlamda sinir bozucu. E, aslında hava saldırısında, e, giderken hava patlatıcılarını da kesmek gerekiyor bence. Aslında şu kraliçe şuradan hava patlatıcısını kesebilirdi ama bilmiyorum, sap da ondan olabilir. Her neyse gördüğünüz gibi, e, bir tane şifa büyüsü ve bir tane hız büyüsü artmış orada. Güzel bir şekilde üç yıldız saldırısı gelmiş buradan. Tebrik ediyoruz. Hemen şöyle bir tane T on saldırımız var. T on saldırısı, e, bu savaşta var yani. E, hava, hava savunmaları diyorum. Köyün savunmaları pek yüksek değil ama, e, saldıranın da hero'ları yüksek değil. Bir T on olmasına rağmen hero-, hero'ları yirmi iki yirmi dört vesaire yani. E, şöyle bakalım, yine bir klasik atıcı girişi, sağdan soldan birer grup atıcılar. E, tam ortadan da devleri ve klan kalesi devi sanırım onlar. Evet, klan kalesindeki devler ve kalan tüm atıcılar da ortadan geliyor. Zaten kırıcı vesaire yok. İki tane atlama büyüsüyle ta göbeğe kadar açmış. Dondurma büyüsü de yok. Bir tane şifa büyüsü var. O şifa büyüsünü bakalım nerede kullanacak. Evet, ilk girişte kullandı o şifa büyüsünü. E, atıcıların vesaire hepsi iskelet tuzaklarını gördükten sonra ortaya toparlandı bayağı bir. Bu arada iki tane cehennemi de önüne alacak şekilde girmiş yani. Böyle sol üstten veya sağ alttan değil. İkisini önüne alacak şekilde girmiş. Zaten yukarıdan aşağıdan böyle bir grup, birer grup atıcılar ilerliyor. Alttaki <laughs> bir grup atıcı biraz çok az olmuş ama olsun. Yukarıdan geliyorlar, ortadan geliyorlar. yirmi dört yirmi iki hero'lar olmasına rağmen. Gerçi, e, köyün savunmaları da T dokuz civarıydı ama cehennemler vardı sonuçta.
Buradan da güzel bir şekilde atıcı saldırısı olmuş diyelim. Tebrik ediyoruz. Şöyle bakalım son saldırı. Evet, son saldırımıza geçelim. Bir numara yapılmış bir T H on bir saldırısı. Yine atıcılar var. altı tane şifacı var bu sefer. Bu altı tane şifacı genelde kraliçe yürüyüşü için, yani dört tanesini orada kullanıyorlar. iki tanesini de e, Va-, Valkyrie diyordum. Hmm, atıcılar üzerinde kullanılıyor. Şöyle bakalım kraliçe nereye doğru gidecek. Ee, orada bayağı bir tekli hedef. Gerçi bayağı bir değil. iki tane <laughs> tekli hedef tuttu. Sapacak mı kraliçe? Yok, tamam. Ee, bu tarafa doğru ilerliyor kraliçe. Bir tane öfke büyüsü o ilk girişte kullanıldı. O duvarı açtı. Bir grup atıcı bu taraftan geliyor. Kralını ve vardını oradan saldı ve tüm atıcılarını ortadan ilerletiyor. Kartal, Kartal'a ters bir yönden girmiş ama köy biraz toplu olduğu için, e, rahat bir şekilde Kartal'a kadar ulaşacak yani. E, Warden özelliğini kullandı o cehennemlere ilk kapışırken. E, arka, arkadaki cehennem için bir tane dondurma büyüsü almış. Aynen, onu yeni gördüm. Bir tane dondurma büyüsü tercih edilmiş. Arkadaki, e, Warden'a kadar şu an ordu ilerledi. <laughs> Bir grup atıcı diyorduk. Buradaki grup atıcı bayağı bir fazla olmuş yani. E, gördüğünüz gibi yukarıda pek bir şey yok. Ortada da zaten çok bir şey yok ama, e, o kartalı indirdikten sonra geriye pek bir şey kalmıyor. E, birkaç tane dış savunmalar var ki hepsini şu alttaki bir grup atıcı halledecek gibi duruyor. E, kraliçesinin özelliğini de kullandı. Kraliçesi öldü oradan. Yukarıdan ilerliyor atıcılar. Alttan ilerliyor. Pek de bir savunma kalmadı geriye. Buradan da rahat bir şekilde üç yıldız saldırısı gelmiş. Tebrik ediyoruz. Evet, e, bu bölümlükte bu kadar. E, bayağı takıldım herhalde, yani öyle hissettim. Kusura bakmayın o yüzden. E, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Diğer, e, videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.